Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle çanta fermuarı dikmenin farklı bir yolunu göreceğiz. En kolay şekilde göstermeye çalışacağım. Fermuarımızın yan kısımlarını hafiften yakıp iğne ile bu şekilde tutturdum. bir santim kadar, yedi milim kadar. Çantamın tam genişliği kadar kestim. Santimlemiyorum. Herkesin çantasının boyutları farklıdır. Bu şekilde fermuarımı hazırladıktan sonra üzerine iki sıra kendi ipimle sık iğne yapacağım. Çantamın ipi koton ip, pamuklu koton. Ona uygun tığım sıfır numara. Siz kendi ipinize uygun tığınızı seçersiniz. Yine kendi renginde kendine uygun ipim ve iğnem. Çantamızın kenar kısmını sayarken yardımcı olacak aparatlarımız. Hangi çantanıza örecekseniz o çantanızın en son yaptığınız sık iğne kısmını tek tek sayıyorsunuz. Kenar kısmına, orta kısımlara iğnemi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde tamamını sayıyoruz bu noktaya kadar. Benim çantamın tamamı yüz ilmekten, yani yüz sık iğneden oluşuyor. iki sıra sık iğne gideceğim fermuarımın etrafına. Bunun için de her sıra için sekiz sık iğne, sekiz zincir eksiltiyorum. seksen dört zincirle örgümüze başlıyoruz. Kolay gelsin. İpimi çapraz yaptım. Bir kez sıkıladıktan sonra bu şekilde çok sıkmadan seksen dört tane zincir çekiyorum. Düz zincir. seksen dört zincirimizi hazırladık. Bu şekilde elimizle düzelterek halka haline getireceğiz. Kıvrılmamasına dikkat edin.
Hemen iki kanattan tığımızı geçirdik. Bir ilmek aldık. Hafiften son ilmeğimi gevşeterek bu şekilde zincirimi kapattım. Bir kaydırma işlemi yaptım ve bir zincir çektikten sonra hemen gelen ilk noktaya üç tane sık iğne yapıyorum. İki kanattan aldım. Tek kanat bu kısımda kaldı. bir, aynı noktaya iki ve üç. Fermuarımızın köşesinin birini hazırladık. üç tane tek yapacağız. bir, hep iki kanattan alıyoruz. iki, üç. Ve hemen sonrasına üç tane tekli yaptık. Bir tane üç kere battık ve yine iki kanattan girdik ve üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, aynı noktaya iki ve yine aynı noktaya üç. Üçüncüyü kapattık ve bundan sonra otuz yedi tane tek yapacağız. Üst kanatlardan, pardon, ikişer kanattan alarak bu şekilde bir, iki, üç, otuz yedi ilmek olacak bu kenarımız. Köşemizi yaptıktan sonra otuz yedi tane tekli sık iğnemizi hazırladık. Köşede üç tane yapmıştık. Sonrasında otuz yedi tane sık iğne yaptık ve bu noktada yine köşede üç tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç. Bir noktaya üç defa battıktan sonra tek tek batarak üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, hemen sonrasına iki, ve üç. İki kanattan alıyoruz. Üçüncü tekli sık iğnemizi de yaptık. bir, iki, üç. Diğer köşedeyiz. Son köşemizi yapıyoruz. Dördüncü köşemiz. bir, iki, üç. Bu kısımda yaptığımız gibi aynı şekilde otuz yedi tane tek sık iğne yapıyoruz. Her birine bir kez batarak başlangıç noktamıza doğru devam ediyoruz ve otuz yedi tane sık iğnemiz olacak. Şu an otuz altıncıyı yaptım ve ilk battığımız nokta burada iki ilmeğimiz bu şekilde alttaki o ilk battığım ilmeğimin içinden de geçiyorum ve otuz yedinci ilmeğimi tamamladım. İlk yaptığımız üç tane artırmamız vardı. Hemen birincinin tepesine battım. Hafiften çektiriyorum ve kaydırma işlemiyle sıramı tamamlıyorum. otuz yedi sık iğne, otuz yedi sık iğne, köşelerde üçer battım ve aralarda üçer tane teklimiz var. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Bir üst sıraya geçiyoruz. Tam ortadaki sık iğnemizin üzerine bir zincirle yukarı çıktım. Hemen üç tane artırdığım noktanın ortasındakine üç defa batıyorum. bir, iki, üç. İki sıra öreceğiz. Bu son sıramız. Bir önceki sırada üç taneydi. Bu sırada beş tane yapacağız tekliyi. bir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki sık iğnenin üzerine üç tane. bir, iki, üç. Bir önceki sıramızda otuz yedi idi. Bu sıramızda sağda ve solda birer tane arttı. otuz dokuz tane tekli yapıyoruz. Tek tek yaparak buradaki üçlünün tam ortasına üç defa batıyoruz ve diğer köşemizi dönüyoruz. otuz dokuz tane yapalım. otuz dokuz sık iğnemizi hazırladık ve tam köşedeyiz. Ortadaki sık iğnemizin üzerine üç defa batıyoruz. bir, iki, üç ve arada beş tane tek. bir, iki, üç, dört, beş ve tam ortadaki sık iğnemizin üzerine üç tane sık iğne yaptık. Ve yine aynı şekilde otuz dokuz tane tekli yapıyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Sık iğnelerimizi tamamladık. otuz sekiz ve bu noktaya da tekrar battık. otuz dokuz. Pardon, kaydırmışım. Bu şekilde sıkıladık ve fermuarımızın üstüne dikeceğimiz parçamızı hazırladık. Dikmek için biraz ip bırakıp ipimizi kesiyoruz ve bu noktada bu şekilde çektim. Zincirimizin arasından geçirdik ve tekrar buradaki zincirimizin içinden geçirip ipimizi arka tarafa alıyoruz ve dikmeye hazır hale getiriyoruz.
Birkaç tane toplu iğneye ihtiyacımız var. Aslında fermuarımızı en kolay nasıl dikilir yerine en düzgün nasıl dikeriz olarak başlığımızı düzeltebiliriz. İlk başta bu şekilde yerleştiriyoruz. Tam hizalıyoruz. Çantamızın eni kadar kestik. Herhangi bir pay bırakmadık. Tam orta kısma gelecek şekilde ayarladık. Karşı tarafı da aynı şekilde ayarlıyoruz. İpimiz arkada. Biraz bombeli ama o şekilde durduğuna bakmayın. Elimizle bu şekilde bastırarak düzelteceğiz o kısımları. Fermuarımızın ve örgümüzün tam ortalarını bulalım. Bu şekilde tutturuyoruz. Tam ortaya bir iğne tutturalım. İsterseniz sayarak da yapabilirsiniz. Tam ortasını bulabilirsiniz. Daha garanti olur. Ve fermuarımıza da aynı işlemi yapıyoruz. Tam ortasını buluyoruz. İki tarafında. Örgümde ilmeklerimi saydım. Tam ortası ve fermuarımın da tam orta kısmı bu şekilde iğneleri üst üste getiriyorum. Buradan bu kadar bir açıklık bırakıyorum. Yarım santim kadar. Karşı tarafı da aynı şekilde tutturuyoruz. Bu kısımdaki bollukları elimizle hafiften hafiften yedirerek başlangıç ipimizi de alt kısma alalım. Bu şekilde bastırdığımız zaman fermuarımızla aynı şekilde aynı uzunlukta oluyor. İğneliyoruz.
Tamamen iğneledikten sonra makara ipimizle dikmeye başlıyoruz. Fermuarımızın üzerine iğnelerimizi tam olarak yerleştirdik. Fermuarımızı örgüye göre değil, örgüyü fermuara göre ayarlıyoruz. Fermuarımızı da çantamızın genişliği kadar yapıyoruz. İpimizi iki kat geçirdim. Uç kısmına bir düğüm attım. Ve sonrasında herhangi bir yerden başlayabiliriz. Tam buradaki tek kanatlarımız kalmıştı. Oradaki noktadan ilk girdim. Düğümüm burada. İpiniz daha da uygun olursa daha iyi olur. Benim elimde bu vardı. O yüzden bu renkle dikiyorum. Bu şekilde alttan çektim. Araya sıkıştığında zaten ipimizin rengi içeride kalıyor. Hemen bu şekilde geri geldim. Tekrar bir geriye batıyorum. İpimi yavaşça dolaştırmadan çektim ve sonraki noktaya geçiyorum. Makinayla da dikebilirsiniz bu kısımdan. Önce telleyip iğneleri çıkarıp sonra da dikiş makinesiyle dikilebilir. Tamamını bu şekilde dikiyoruz. Burada üst tarafa geçiş noktalarımız vardı. O yüzden biraz sıkışıyor.
Tamamını dikiyoruz. Başlangıç noktasına kadar tam tur elimizle fermuarımızı diktik. Makine dikişi yaptık ve sıkıştırıyoruz, düğümlüyoruz ve kesiyoruz. Fermuarımız çantamıza dikmeye hazır. Çantamıza dikmek için kendi ipimizi kullanacağız ve biraz daha kalın bir iğne. Çantamızın tam orta noktalarını bulduk bu şekilde. Fermuarımızı tam orta kısmı. Burada yedi tane sık iğnemiz vardı. Tam ortadakini buradaki noktayla birleştiriyoruz. Arkadaki ipimizi bir zincir öne geçiriyoruz. Tam ortadaki ilmeğimizin içine geçirdik. Bütün sık iğnelerimiz karşılıklı gelecek şekilde bu noktadan girdik ve arkadan çıktık. Tabi siz daha farklı bir kenar yapmış olabilirsiniz. Bir sıra altıda dikebilirsiniz bu şekilde. Hemen sonrasındaki zincirimizin içinden geçiyoruz. Bundan sonra çantamızın da fermuarımızın da sık iğnelerinin sayısı aynı olduğu için iğnelerimizin durmasına bile gerek yok. Akşam ışığında biraz parlıyor tabii ki. Fermuarımızı hafif geriye alabiliriz. Dikmesi daha rahat olur. Ve hemen bir sonraki tam karşılıklı denk gelmesi gerekiyor. Bütün ilmeklerin sayıları aynı.
Bu şekilde bir buradan bir arkadan dikiyoruz. Fermuarımızın dikim aşamalarını tamamladık. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız gerekirse tekrar bir video daha çekerim sizler için. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Beni izlediğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.